Merhabalar, bugünkü eğitim konumuz counter'lar, bir diğer adıyla sayıcılar olacak. Ekranın sağ tarafında bulunan Toolbox kütüphanesinde counter sekmesinin altında sayıcılarla ilgili fonksiyon bloklarının olduğunu görebilirsiniz. Burada aslında birçok farklı fonksiyon bloğu varmış gibi gözükse de aslında temelde birçoğu aynı işi yapmaktadır. Farklılıklarına birazdan değineceğiz. CTU fonksiyon bloğunu incelemeye başlayalım. Bunun için üzerine gelerek F1 butonuna basıyoruz ve yardımcı manuelimizi açıyoruz. Bu sayıcı tipimiz bir fonksiyon bloğu tipine sahiptir. Bu sebeple bir isim alması gerekiyor. İsim vermemiz gerekiyor. Fonksiyon bloğumuzun giriş ve çıkış değişkenlerini incelediğimizde yine timer'larda olduğu gibi bir input sinyalimiz, reset sinyalimiz, hedef değerimiz, çıkışımız ve anlık değeri gösteren CV counter value çıkışımız mevcuttur. CTU fonksiyon bloğunun giriş sinyali, reset sinyali ve çıkış sinyali bool tipinde bir veri tipine sahipken PV set değerimiz ve counter value anlık değerimizi gösteren değişkenimiz integer tipinde bir veri tipine sahiptir. Bu sebeple CTU fonksiyon bloğunu kullanmamız durumunda hedef değeri olarak, set değeri olarak 0 ile 32.767 değer aralığında bir set değeri yazmamız mümkün. Eğer daha büyük sayılarda bir sayma işlemi ve sayıcı işlemi yapacaksak CTU double integer, CTU long integer, CTU unsigned double integer ya da CTU unsigned long integer fonksiyon bloklarını kullanabilirsiniz. Örneğin CTU double integer fonksiyon bloğunu inceleyecek olursak burada PV yani set değerine yazmış olduğumuz veri tiplerinin daha yüksek sayılar yazabildiğimiz veri tipleri olduğunu görmekteyiz. CTU fonksiyon bloğunu incelemeye devam edelim. Çalışma diyagramını inceleyelim. CU input girişine reset sinyali aktif değil iken sinyal gelmesi durumunda, input'un aktif olması durumunda anlık saydığı değeri bir kez artıran bir komuttur. Bakın burada sinyalin ilk geliş anını dikkate alarak değeri sadece bir artıran bir fonksiyon bloğu olduğunu görüyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken nokta reset sinyalinin, yani buradaki reset sinyalimizin aktif olmaması. Burada hedef değerimiz 5 olarak gözüküyor. 5 kez input girişine sinyal gelmesi durumunda çıkışımız aktif olacaktır.
Burada anlık olarak saydığımız değeri görebiliyoruz. Ne zamana kadar aktif olacak? Burada reset sinyalimiz aktif olduğunda buradaki sayacımızı sıfırlayacak ve çıkışımızı kapatacaktır. CTD fonksiyon bloğunu inceleyelim. CTD fonksiyon bloğunun CTU fonksiyon bloğundan farklı olarak burada bir load sinyali var. Bu load sinyalini reset sinyali olarak düşünebilirsiniz. Diğer kısımlar aynıdır. CTU fonksiyon bloğundan farklı olarak ise yine reset sinyali yok iken her sinyal gelişinde değeri bir azaltarak sıfır değerine geldiğinde, anlık değerimiz sıfır değerine geldiğinde çıkışı aktif eden bir fonksiyon bloğudur. Yani CTU fonksiyon bloğumuz yukarı yönlü hedefe doğru giderken CTD fonksiyon bloğumuz sıfıra doğru yaklaşarak hedef değere gelmektedir. Hedef değere geldiği zaman da çıkışımız aktif olmaktadır. Yine tekrar ediyorum. Burada sinyalin geliş süresi önemli değil. Sinyalin geliş anı dikkate alınıyor. Bir de CTUD fonksiyon bloğumuz var. Onu da hemen inceleyelim. Aslında bu fonksiyon bloğumuz CTU ve CTD yukarı yönlü ve aşağı yönlü sayıcıların birleşimi diyebiliriz. Burada iki farklı input'u var. Up counter input ve down counter input. Reset girişimiz, load sinyalimiz, hedef değerimiz, yukarı yönlü çıkışımız, aşağı yönlü çıkışımız ve anlık saydığımız değeri gösteren bir çıkışımız mevcut. Yine bu fonksiyon bloğu da içerisine integer tipine sahip değerler yazabiliyoruz. Çalışma diyagramını incelediğimizde ise burada iki farklı giriş sinyalinin olduğunu söylemiştik. Burada CU girişine her sinyal girişinde anlık sayaç değerimizi bir kez artırır. Her sinyal girişinde yine değeri bir kez artırır. Reset sinyali gelmesi durumunda sayaç değerimizi sıfırlar. CD girişine sinyal gelmesi durumunda anlık sayaç değerimizi bir adet azaltan bir fonksiyon bloğudur. Bakın burada anlık sayaç değerimizin reset değerine geldiğinde çıkış veren Q çıkışımız ve anlık sayaç değerimiz sıfıra geldiğinde çıkış veren QD çıkışımızın olduğunu görmekteyiz. Şimdi fonksiyon bloğunu programımıza ekleyerek görelim. Bunun için section 2 kısmını kullanacağım. Yine bu isim verelim bu kısma.
Fonksiyon bloğunu yine buradan sürükleyip alabiliriz ya da sağ tıklayıp Insert Function Block seçeneğini kullanabiliriz. F harfi de kısa yoldur. CTU fonksiyon bloğunu kullanacağım. Counter bir ismini veriyorum. Burada bir değişken oluşturalım. Reset değerimiz, anlık sayaç değerimiz ve çıkışımız. Yapmış olduğumuz değişiklikleri Ctrl C'ye yükleyelim. Evet, burada hedef değerimiz 0 olduğu için şu an ilk açılışta çıkışımız aktif olarak gözüktü. Hedef değerimize bir değer yazalım. 4 değeri yazdım ve çıkışımız pasif duruma geçti. Sinyal input'umuzu aktif ediyorum. Bir defa aktif ettim. Anlık olarak bir tane adet saydı. Kapatıyorum. Tekrar sinyal veriyorum. 2 oldu. Ve burada yine sinyalin geliş süresi değil, sinyalin kaç defa geldiği ile ilgili. Kaç defa geldiği önemli bizim için. 3, 4. Evet, şu an çıkışımız aktif. Giriş sinyalini kapatıyorum. Giriş sinyalini kapatmama rağmen çıkışımız hala aktif oluyor. Buna dikkat edeceğiz. Ne zamana kadar aktif olacak bu çıkışımız? Reset sinyalimizi verene kadar. Evet, reset sinyalimiz aktifken input'umuzu tetikliyorum. Bu durumda ise sayacımız çalışmıyor. Reset girişini kapatmam durumunda sayacımız çalışacaktır. Evet, fonksiyon bloğumuzun çıkışı aktifti. Bunu kapatmak için reset sinyalini kullanmamız gerekiyor. Reset sinyalini de kullanabilirsiniz. Buradaki hedef değeri değiştirerek de çıkışımızı kapatabilirsiniz. Basit bir uygulama yapalım. Buradaki sinyal bir input girişimizin 5 defa aktif olma durumunda bir çıkışımızı belli bir süre çalıştırıp kapatacağımız bir uygulama yapalım. Bunun için yeni bir satır açıyorum.
Bu fonksiyon bloğumuzun counter çıkışımızı, bunu kullanmamıza artık gerek yok. Fonksiyon bloğumuzun kendi çıkış kontağını çağırıyorum. Burada bir timer ekleyeceğiz. Timer'ımızın çıkışının bitmesi durumunda da counter'ımızı resetleyeceğiz. O yüzden bu çıkışı kullanabiliriz. Çalışma süresi değerine değer yazalım. Örneğin 4,5 saniye yazalım. Sinyal bilgi girişimizi aktif edelim. 5 defa. 3, 4, 5. Evet, 4,5 saniye boyunca valve 3'ümüz çalışacak. Ardından reset girişimiz aktif olarak counter'ımızı resetleyecek. Bugünkü eğitim içeriğimizin sonuna geldik. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.